Merhabalar arkadaşlar. Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler yolluyorum arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ben dün balık kasasını, köpük balık kasasını bu şekilde kapladım derzle, bezlerle beraber. Hani saksıda kullandığım bilenler bilir. Saksıda kullandığım, saksı yapımında kullandığım teknikle kapladım. Bir sonraki videomda tekniğini göstereceğim. Aslında bunu da gösterecektim ama çekimi başlattım. Çok büyük olduğu için perişan oldum işin gerçeği ve kapatmak zorunda kaldım. Bunu dün yaptım. Gece <laughs> uyku tutmadı, boyadım bir şekilde eskitme gibi. Ve şimdi kaktüsleri dikeceğim. Arizona kaktüs çölü yapacağız arkadaşlar beraber. Evet, hemen başlıyorum. Öncelikle altlarını deldim bu arada. Delik yani. Köpük olduğu için kolayca delindi. İlk olarak toprağımı boşaltıyorum. Çok uzun zamandan beri istiyordum ben bunu. Heyecan yaptım birazcık. Kasa temin etmek istedim ahşaptan. Olmadı. Ben de balık kasasıyla kendim kasamı kendim yaptım arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Evet, bu şekilde toprağımızı yayıyoruz. Toprağımın içinde lav taşları var. Kokopitimiz var. Perlitimiz var. Pomzamız var. Vermikülitimiz var. Belki biraz bahçe toprağımız var. Var da var. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bahçeden getirdiğim bu şekilde taşlar var. Güneşin de gitmesini bekledim ama bir türlü gitmedi. Akşama kalacaktı çekimim iyice. Bu taşları bir şekilde dizeceğim ben ama nasıl yapacağım unuttum. Talimat almıştım ben. <laughs> Ama dediğim gibi unuttum arkadaşlar. Bunu bu şekilde buraya koysak. Şöyle bir tane köşeye koyacaktık. Şöyle. Bu köşede dursun. Sonra bir tane dik <laughs> buraya şu şekilde mi koyacaktık? Evet. Sonra dik şekilde bunu koyuyoruz.
Evet. Bir de buraya koyuyorduk değil mi? Başka? Bir tane daha koyacak mıydık arkadaşlar? Unuttum ben. Yok. Nereye koyuyorduk? Şöyle. Şuraya koysam. Şunu birazcık şu şekilde alsam. Heh, oldu mu? Nasıl gözüküyor oradan? Gayet iyi gözüküyor gibi. Şimdi çiçeklerimi, kaktüslerimi dikmeye başlayacağım. Hepsi hazır kafamda belirledim. Bakın bu şekilde. Evet. Şurası yüksek olması gerekiyor. Oraya şu şekilde Haworthia'yı yerleştireceğiz. Nasıl duruyor? Evet. Kökler tamamen arınmış durumda. Üretim torfundan arkadaşlar. Bu zaten benim kendi Haworthia'mdı. Seradan yeni gelen bir şey değil yani. Şurada biraz toprak az gibi şu şekilde. Heh. Alayım da fazlasını. Evet. Dikmeye başlıyorum. Arizona'mızı yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? Şu sütun kaktüsümü bakın bu şekilde. Güneş dediğim gibi gitmedi. Umarım görüntü kalitemiz iyidir. Bu sütun kaktüsü buraya dikmek istiyorum. Evet. Şu şekilde biraz yan tarafa mı dikseydim ki? Hayal gücümü kullanmaya çalışıyorum. İlk defa yapıyorum ben. Başıma bir de bu çıktı benim. <laughs> Ama çok canım çekmişti, ne yapayım?
Çok kıskanmıştım. Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Çalımız var burada bir tane. Çalımızı şu köşeye dikelim. Çok ağır bir şey olacak bu arada. Evet. Çok güzel. Bu da buraya oturacak. Sonra bu şekilde bir unuttum arkadaşlar. Gerçekten unuttum. Şu köşeye mi dikmem gerekiyor bunu? Evet. Şu köşeye. Bakalım nasıl bir şey olacak. Umarım. Ya ben beğeneceğimden eminim de inşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada bir hovartiyamız var. Hovartiyamızı şuraya dikeyim mi? İki çalının arasına, iki kayanın arasına yine. Evet. Hovartiyamı da oraya dikeyim. İki kayanın arasına. Diplerini bastırayım. Çok heyecanlıyım, çok. Evet. Şimdi bu şekilde bir kaktüsümüz var. Bakın. Bunu da şu köşeye mi diksem ki acaba? Evet, bunu da o köşeye dikmek istiyorum. Gayet uygun gibi sanki bu köşe. Sakinim gördüğünüz gibi. Çok yoruldum biraz arkadaşlar. Zirai don uyarısı gelince balkonu tamamen iç mekana taşıdım ben. Korktum işin gerçeği. Kayseri eksilerde geceleri. 2 gündür onlarla uğraşıyorum. Sonra kargolar vesaire derken. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şuraya da şu kaktüsümü dikeceğim. Bakın. Bunu dikeceğim. Buraya. Evet. Sabah bir provasını yaptım. Sabah yaptığımda buraya dikmiştim bunu.
Olmadı, beğenmezsek eğer bakarız ve değiştiririz. Şimdi sırada ne var? Sıradaki arkadaş gelsin. Bu şekilde çakma spiral diyorum. Bu şekilde bir sütun kaktüsümüz daha var. Bunu da şuraya mı dikeyim? Evet. Bunu da buraya dikeyim. Çekmek istedim bu anı kanalım için. İşin gerçeği. Evet. Burada bir adet yine şu şekilde hovartiyam var. Hovartiyamı da şu arkaya dikeyim. Buraya. Nasıl oluyor? Evet, gayet güzel olacak. Galiba bundan bir daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok beğendim çünkü. Aşırı derecede beğendim. Evet. İki tane şu şekilde sütun kaktüsüm var yine kahverengili. Şuraya diksem çok mu kalabalık olur ikisine acaba? <laughs> Bilemedim ki. TRT'nin şey vardı ya arkadaşlar çocukken. Ressam. <laughs> Şuraya da bir dağ çizelim. Şuraya da bir <laughs> benimkisi de onun gibi bir şey oldu şimdi. <laughs> Burada dursun. Buraya bir tane daha hovartiya dikmek istiyorum hemencecik. Evet, şurada küçük bir hovartiyam var. Gözüküyor muyuz? Şu anda nasıl gözüküyoruz gerçekten bilmiyorum. Evet. Buraya da bu hovartiyayı diktik. Sütun burada dursun bakalım. Aslında bu sütun da şuraya şöyle diksem yok. Hiç bulaşmayayım oraya. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Neyimiz kaldı? Evet, yine burada sütun bir kaktüsümüz var. Hemen yerini belirledim galiba. Şurası gayet uygun gibi.
Bu da çok güzel oldu. Şimdi neyimiz var başka? Bu kaktüsümüz var. Bunu da buraya mı? Evet. Yine iki kayanın arasına. Bu da buraya çok güzel oldu. Ben çekim bittikten sonra bunların köklerini biraz daha bastırırım arkadaşlar. Şimdi burada yine bir hovartiyam var. Bu özel bir hovartiya, bakın. 2 gün önce geldi seradan. Şuraya nasıl? Evet. Evet, bu hovartiyamızı da buraya diktik. Şuraya bir kaktüs dikmek istiyorum aslında ama ya da buraya da mı hovartiya diksem ki bilemedim ki. Şunu mu diksem acaba arkadaşlar? Şuraya şu şekilde otursa. Yok ya, çok büyük bu. Ya da şu şekilsiz kaktüsü. Na na. <laughs> Çok güzel oldu. Kaktüsümüzü de buraya dikelim. Evet. Sonra ne yapalım? Bakalım, bakalım, bakalım. Burada minik minik hovartiyalarımız var daha. Şu şekilde. Şu hovartiyayı da şuraya dikeyim. Bakalım. Bunu da şu kayamızın arkasına bir tane sütun mu diksek, hovartiya mı diksek? Hovartiya dikeyim. Evet, dolu dolu. Şurada bir sütun olur arkadaşlar şu tarafa. Şu kayanın dibine şunu biraz şöyle çekip şu kayanın dibine bu sütunu mu diksem yoksa şundan mı diksem? Evet, bunu dikiyorum. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor buradan. Oradan nasıl gözüküyor gerçekten bilmiyorum ama evet, ilaveler yapmam gerekiyor mu diye şu şekilde şuraya taktım kafayı. Buraya taktım kafayı arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir taktım oraya kafayı. Neyse, bunlar dursun bakalım, bir istişare yaparız. Sonra eklemeler yapabilirim. Şu şekilde bırakıyorum kenarlarına.
Temizliyorum. Şöyle sizin daha güzel görebileceğiniz şekilde biraz daha itiyorum. Şöyle masayı itelim birazcık. Evet. Nasıl gözüküyor? Çok güzel olmadı mı? Elime sağlık değil mi ama? <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Siz de beğenirsiniz umarım. Teşekkür ediyorum. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.